Tatlı yaparız.
Pişan piş.
Lahmacun, salata, çiğ köfte falan yaparız.
Ay sabah olmuş. Ece kızım hadi uyan.
Çiğ köfte de falan yaparız.
Anne uyandım. El yüzünü yıka. Gel hava kahvaltı hazır. Tamam anne.
Hı.
Şimdi gidelim şöyle.
Dolma da yaparız.
Saçımı tarayayım. Saçımı taramayı çok seviyorum.
Bence de.
Ben böyle çok tatlıyım ben.
Ha, aynen, boş ver. Bir kurabiye de yaparız.
Bakayım.
Çayın yanında da onun yanında yaparız.
Bakayım ben şöyle aynadan kendime. Aa, çok tatlı oldum.
İyi bakalım, hayırlısıyla o gün gelsin de yaparız baklava.
Şimdi bunu bırakalım bir. Şunu bırakalım. Dişimizi fırçalayalım.
Hı. Tamam anne, hadi sana kolay gelsin. Ya
El yüzümü de yıkayayım.
bugün. Ha,
Tamam, bu da bitti.
ha.
Şöyle şeyimi yapayım.
İyi bakalım, başın sağ olsun.
Ay çok tatlı oldum. Şimdi de üstümü giyeyim.
Tamam hadi ben de öpüyorum. Kendine iyi bak. Hadi görüşürüz.
Giydim, geldim. Tamam giydim. Benim telefonum neredeydi? Şuraya koymuştum diye alayım. Aldım. Bakayım birazcık makyaj da yapayım kendime. Hı, tamam. Bakayım çok güzel olmuşum. Ay ne oldu? Ay şimdi gidelim. Hmm, hmm, hmm. Ay bugün karne günüm ve ders işleyeceğiz bugün. Bakalım ne olacak? Aa, evimin önüne birisi geldi galiba. Onun gelmesini istemiyordum. Şimdi gidelim okuluma. Yay. Neyse gideyim, ama takıldım da ama biraz. Bir şey olmaz. Neyse gideyim şimdi. Ama biraz takıldım. Neyse gideyim. Yanlış yoldan gidiyorum galiba. Geri dönmem lazım. Şöyle geri döneyim. Ben bakayım bakayım. Ay telefondan bir aradı. Alo, siz kimsiniz? Ee, merhabalar. Ben birisiyim. Pardon, parkur yaptım. Evet, şimdi gideyim okuluma. Çok tatlıyım. Gece gündüz gidebiliyorum okuluma. Yes. Güneş olmadı ama da.